Pes et bir flet değil, tekniğim bu yani. Koştur ekmeğin peşinde, yanı başında parti var. Şarkılar, şarapçılar, koşarken itirazım vardır. Aşık olduran gönül harabe oldu yar. Dumansız evdeyim, bir bodrum al bir ton duvar. Kafamda mallarımla tuval, sorgu sual. Kaldı kaldırımda onca boş zaman şu an, şu anda sorma sual. Dua edenle kal, zamana az kalan zaman cebimde vardır al. Dirayetim de var, kurallarım yok oldular. İntizarı intiharım olmuş kiminin aslan. Mermilerle mikrofonda kalemim aslan öldüren ve asla ve asla aslan. Kesenler alsa övgülerimi ivedilikle kafamın dikine gittim. Ve kolpan yalanların elinde yok kanıt. Soğuk yataktayım, üstüm açık, canımla çık. Bitmiyorsa pisliğim, sataştığım bir pisliğim ben, ne yapayım temizliğim. İstenince istedim, kan denizleri yarattı kanlı izleri. Tıkandı genzim. Fırtınayla boğuşuyor şu coşkusuyla hançeri. Saplayanlar bir gemide, gemiye bak delik deşik. Soru işareti değil, gayet netim yol verin. Boğulduğum denizde boy verir silik biri. Kararsızlığım karakter yarattı, çok karizma yalnızlığımı sevdiğim bir arsız anı izleyin. Zamansız çöken hüznü tattım içlenip, belirsiz gidişlerinde dönüşü iş değil. Başladım beşinde sabahın çekti beat beni. Çakmağımla çıktığım bu seri benim değil. Yoluna koy bir şeyleri, bir şeyleri bir şey değil, bir şeyler hiçbir şey değil, beşiğim benim.